Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağım. Size bugün destelerimi göstereceğim. Ondan sonra hmm, dükkanıma bakacağız, markete bakacağız. Hangi emojiler gelmiş, gelmemiş diye. Size destemi göstereyim. Destem böyle. Ne oynadığımı bilmiyorum. Random kendim yaptım. Bana eğer ki deste önerisinde bulunursanız siz çok sevinirim. Bunlar olmayan kartlarım. Olan kartlarıma göre yaparsanız çok güzel olur. Zaten öyle yapmazsınız. Öyle yapmazsanız yapamam. Ondan sonracığıma hiçbir şekilde oyuna para yatırmıyorum. Zaten dediğim gibi. Hiçbir şekilde yatırmayacağım da. Hiç bakmadığım belli olmuyor. Arkadaşlar yani buraya da artık bizimki de oldu. Bak. Bak TAEROX. Aa. <laughs> Bir gün. Bir gün. Gülmek yok. Bir gün bizim de olacak. Hadi maça geçelim. Ben bu arada çok iyi oynayamıyorum. Zaten ben bundan önce dört tane video yaktım. Hiç win alamıyorum. dört maç oynadım. dördünde de failledim. Artık bu maç ne olur olsun. Bu maç ne olur. Lütfen artık sıkıldım. dört maçtır ölüyorum. Kaybediyorum. Ay ölüyorum diyorum. Fail diyorum. Artık timingler falan çok güzel tutturuyorum. Oh, çok güzel. Oğlum ben ne yaşıyorum? Ne güzel ultisi oğlum. Normal basic bir ulti attım. Neyin havası bu oyun? Neyse. Öf, çok gıcık ya. Aa, on iki seviye yetmiyor şey. Neyse bu. Ne fıçı mıydı lan, neydi? Unuttum. Varil. Heh, varil. Varilin gücü yetmiyor şeye. Bak şimdi şey atacak. O milyonlarca askerlerden. Çok güzel aldık kuleyi de. Bak şimdi bunu buraya atacağım. Bu bunu yok edecek. Hadi. Aldık beyler oyunu. G G. Kolaydı.
Hadi lan oğlum. Sonunda yeneceğim lan. Hadi inanıyorum kendime. Bak Siyok gibi oynayacağım. Arada bir tahminlerde falan bulunacağım. Bir anda bu buraya bunu atar falan filan diyeceğim. Çok havalı olacağım. Bak inşallah bu buna yeter. Aa yetiyormuş. Bak. Şimdi ben bunu attım. Ve oraya kırılış. Ay oğlum bunun adı neydi? Bir şeydi de unuttum. Ya yürü git ya. Yürü git ya. Yürü git ya. Yürü git. İnanmıyorum. Yalancı. Yalancı. Bak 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 bak. Hayır. Hayır. G G kule. Hayır. Ya. Ya abiciğim. kırk yılın başı bir maç alacağım ya. Hata yaptım ya. Yok hata yaptım ben. Ondan dolayı verdim. Hata yaptım. Bak. Of, moralim bozuldu. Canımı sıktı. Çok maçtır kaybediyorum. Ya tahminlerim de tutmuyor. Ben niye Siyok gibi olamıyorum? Adam oğlum yıllardır oyun oynuyor ya. Ben mi ondan iyi oynuyorum? Abi bu nasıl bir pislik ya? Çok güzel zamanlama tanıyor. Çok güzel zamanlama yapıyor. Tutturuyor da. Of buraya biliyor musun ne gider? Hiçbir şey gitmez oraya. Bu buraya oklar. Orayı boş ver, orası kendi başının çaresine baksın. Bak bunu buraya atacağım. İzle bak, taktiği izle. Bu bunu öldürecek. Tamam mı? O onu yollayacak. Buna bunu basacağım, oradan bir şey atacak. Hiç iksiri kalmadı şu anda. Hadi. Tuttu. Hayır ya. Tam tuttu dedim ya. Tam tuttu dedim ya. Ama Testo Taylan. Ben çok boş yapıyorum değil mi? Ben bile kendime inanmıyorum şu anda var ya alacağını. Adam şu anda topladı adamlarını, bastırdıkça bastırıyor yani. Of çok güzeldi.
Hadi lan güçlü madenci. Göster şu gücünü. Hadi. Hadi. Hadi yapma oğlum. Yapma oğlum. Hayır ya. Of. Kaç oldu? Kaç oldu? Çok oldu. Yeter. Abi çok kaybettim ama ya. Oğlum video uğruna kaybettiğim maçlara dur göstereceğim oğlum, göstereceğim bak. Bak savaş günlüğü. Dur. Bak burada kaybettim. Burada kayıt silindi. Burada depolama alanı dolmuş, kayıt silindi. Fail, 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 fail. Abicim kaç maç attım? Dur bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi maç boyunca kaybettim ya. Abi çok düştüm. Hep aynısı olmaz ama olamaz zaten. Lan bir an aynı şeyi zannettim. Bu kayıtta bir maç kazanacağım aga. İnadım inat. Tahminde çok güzel. Yes! Kule tutundu. Bastır. Hadi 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 birazcık daha vur. Ne olur ne olur. Yes! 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 Yes. Şuna varil atayım. Çok gıcık edecek. Çok güzel oğlum be. Of. Yani birazcık ben de kuleyi verdim aslında oğlum. Bu kadar güçsüz olamaz ki ya bu kule. Oğlum. <laughs> Psikolojimi bozdu. <laughs> Anlamadım. Niye? Ay. Hmm. Ay. Bak bak. Oh, sıra sende. Ama izin vermezsen ben de seni yok. Kolaydı, kolaydı, kolaydı. Of. Bir de olsam ikisini de vurdum. Üf, mükemmel oldu be. Mükemmellation. Aa ben onu oraya ne ara bastım lan? Unuttum hiç, o benim tamamen aklımdan gitti. Bir de oklar. Bitti hocam bu ya. Bitti ya. Allah Allah. Yarım saattir saçma sapan işlerle uğraşıyorum. Aa bak tek de bitti.
Oo. Adını bilmiyorum. Ama var bende. Onun için vay dur. Dayanmalıyım, birazcık uzun dayanmalıyım. Şöyle yapalım. O gene onu oraya attı değil mi? Doymuyor ya bu. Vallahi alacağım vallahi sanırım. Abi vallahi aldım, vallahi aldım, vallahi aldım. Aldım. Hayır, hayır. Hayır, yapma, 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 yapma. Aldım vallahi. Aldım, aldım, aldım. <laughs> on dokuz canlı aldım. Aldım, aldım. Kolay da. Of, çok güzel. Sonunda. Hadi. İnternet o kadar iyi ki kutu bile gelmiyor oğlum. Oh, ne gelecek? Hiçbir şey gelmez. <laughs> Arkadaşlar bu videonun da bir sonuna gelelim. Yoksa ben birazcık çıldıracağım.
Videonun.